Efendim bizim de e, çiftlerimiz var. Eşleri hamile ve bir şeye aşeriyorlar. Bakalım isteklerini beyler yerine getirebiliyor mu? Amaçlarına ulaşabiliyorlar mı? İzleyelim efendim.
Aklım almıyor, yemin ediyorum aklım almıyor. Ya bak, bak kadın bak. Normal bir hamile kadın gecenin bir vakti insan gibi erik aşerer. Elma aşerer. Kiraz aşerer, çilek aşerer. Kadın sen neden gecenin bir vakti kokonat aşeriyorsun ya? Ya acaba sen kokonat nedir biliyor musun ya?
Lan biliyoruz herhalde.
Ne biliyorsun acaba?
Lan biliyorum ben kokonatın ne olduğunu.
Söyle, ha söyle.
Kokonat dediğin şey Hindistan cevizi, tamam mı? Ben senin gibi kültürsüz bir mantar mıyım ha?
Görmediği şey aşeren insan mı olur ya?
Tabii, çünkü benim kızım insan değil, değil mi damat? Benim kızım insan değil, şempanze. Benim kızım insan değil, goril. Benim kızım insan değil, anakonda. Benim kızım insan değil, at çünkü benim kızım değil mi? At.
Anne, sakin ol, sakin. Ya savunacağım derken gömüyorsun insanı, bir sakin ol. Bir ne dediğine bir bak ya. Lan!
Ne be?
Ayağa kalkmış ayı.
Ha?
Sen bana bak. Ben zaten çok gerginim. Bak şu halimle buralara kadar geldik. Fenalardayım. Hayatımda ilk defa canım kokonat çekti. Bu kokonatı bana bul, beni daha fazla germe.
Sen gerilmek için bahane arıyorsun kızım. Sürekli geriliyorsun zaten.
Lan gerilmeyip ne yapayım? Senden çocuk yaptım, senden. Daha iki aylık hamileyim. İki aylık hamileyim, çocuk on üç kilo. Sinirlerim bozuldu ya. Ben acaba gerilmeyeyim de ne yapayım? Büzüşeyim mi?
Bana bak.
Ne lan?
Şehirdeki bütün manavları gezdir. Burası da kapalıysa biter bak. Bu son şansın Sinem Hanım, ona göre ha.
Ay çok korktum ya. Hadi inşallah, hadi.
Ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam bak vallahi da açık.
Açık açık.
Maalesef biz mal sayımı yapıyoruz şu anda, kapalıyız. Ben size hiçbir şey satamam.
Mal sayımı mı? Aa dur, ben de mal sayımı yapacağım. Bir, İbrahim bitti, başka mal yok.
Dur kadın bir dur be.
Manav beyefendi, benim kızım şu anda aşeriyor ve canı kokonat istiyor. Fakat bu hayvan oğlu hayvan damat benim kızıma bir kokonat bulamadı. O yüzden kızım yiyemiyor. Aş eren kadınlar çok önemli. Mesela ben zamanında kömür aş erdim. Ama bana kocam getirmedi. O yüzden aha bu kızı doğurdu. Şunun bir tipine bakın Allah aşkına. Ben arabada bekliyorum. Ne haliniz varsa görün be.
Lütfen, lütfen ama.
Hadi Allah aşkına.
Lütfen.
Mal sayımı yaparken satış yapmak benim manavlık prensiplerime çok aykırı. Gerçekten.
Tek bir tane de kokonat kalmıştı oysa ama...
Vallahi mı? Tamam, onu da ben istiyorum. Onu bana getir. Kaç paraysa daha fazlasını vereceğim. Yeter ki bunun anasının dırdırından beni kurtar.
Sus sus.
Kaç para?
Tamam, lütfen.
Para deyince ikna oldum. Hemen getiriyorum.
Heh. Hadi, hadi koçum.
Vallahi bravo İbrahim. Ayı olalı bir armut tuttun. Şok be şok.
Şu kokonatı bir an önce getirsin de en azından iki dakika onu yerken şu ağzın susar, ağzın uyuz.
Adam hoş, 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 hoş.
Hadi oradan be. Hiç be. Yürü dur. Hadi.
Koca şehirde tek manav bu kaldı. İnşallah açıktır.
Ay vallahi çok fena aşerdim Bilal. İnşallah açıktır.
Merak etme sen. Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam.
Bak adam daha ben demeden bildi ya. Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam.
Hazırmış lan bu. Abu manav açık mı?
Açık.
Süper. Ben hiç konuşmayacağım daha.
Pardon. Ee, sizin de eşiniz hamile galiba.
He.
<laughs> Hayırlı olsun.
Hamile bu pembiş yanağına ekmek bandığımının çocuğunun kızı. Abu var ya bu. Çok tatlı bir şey biliyor musun?
Ya! Ya gerizekalı! Asıl tatlı sensin ya. Hem de baklava gibisin, hem de fındıklı.
Ay! Asıl fındık sensin. Ben de fındık kurdu. Au! Bak beni deli etme Mehtap. Vallahi dayanamayacağım şimdi sarılacağım ha yapma.
Yemin ediyorum şu an sevgiden tiksindim ya.
Tamam ya. Ee, canım e, siz ne yaptınız? Fındığa mı aşerdiniz fındık fındık? Çok fındık.
Yok. Bunun zaten kendi fındık şuna bak ya.
Dede!
Bak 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 neler yapıyor bak. Bak. Ya biz evde tropikli belgesel izliyorduk. Abunun canı kokunut çekti. Kokunut kokunut yok mu? Beli gibi zevki deyince bunun var ya.
Kokonat mı?
Kokonat mı?
E, benim de canım kokonat çekti.
İşte bir tane. Son bir tane. En son kalan kokonat burada. Buyurun efendim.
He.
Bir dakika bir dakika. Son kokunut mu?
He bu son. Onu da biz aldık. Hadi size kolay gelsin.
Ne veriyorsa iki katı.
Aman. Şu an işler ilginçlenmeye başladı.
Ay Bilal'im ya. Çoluğun çocuğun rızkını bir kokonata vermeyelim canım. Eve gidelim, ben elma falan yerim evde.
Olmaz Mehtap. Senin canın kokunut çekti ya. Senin kokunutu aşermiş olman benim de kokunutu aşermiş olmam demektir. İpek saçının teline saz çaldığımının kızı. Diri diri di.
Abi yok mu bu?
İbrahim, eğer o kokonatı almazsan onu kırmak yerine senin kafanı kırarım. Onu yemek yerine senin beynini yerim, beynini. Heh.
Kokonatı bana ver, sana arabamı vereyim kaynanamla beraber içinde.
Al! Al babadan kalma yazdığı al. Alın! Canımı mı alacaksınız? Alın ya. Yeter ki o kokunutu bize verin.
İşler daha da ilginçlenmeye başladı. Bir kokonat, iki aile. İhtiras ve gözyaşı. Peki bu adaleti kim sağlayacak ama kim? Tabii ki Manav İsmail.
Ha öyle.
Tabii. Bu saatte şehirdeki tek manavda manyak olacaktı. Evet manyak manav. Söyle bakalım ne istiyorsun?
Şimdi efendim bu kokonatı en çok kimin hak ettiğini bana bir izah edin bakalım. Evet, sizi dinliyorum.
Bak kardeşim durum gayet açık. Sen bu kadını gördün mü bunu bak. Bak bu ruh hastasını görüyor musun şu anda? Çeneye bak, çeneye çeneye bak bak. Çeneye bak, leylek gibi bak. Bunun çenesi on tane darbeli matkap gücünde. Sen o kokonatı eğer bana satmazsan bu benim beynimi, bıngıldağımı sabaha kadar dır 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 darbeli matkap gibi delecek. Yani çok mağdurum, müşkül durumdayım.
Aynen de öyle yaparım. Oh canıma da değsin inşallah yaparım.
Gayet ikna edici. Ya siz?
Vallahi Manav Bey, biz birbirimize acayip aşığız biliyor musun? Abi bu bizim dokuzuncu çocuğumuz. Yani üremek bizde hobi gibi bir şey. üç yüz beş yüz daha doğuracak bu. Biz daha yeni başladık bu olaya, anladın mı?
Ya Manav amca! Bu var ya bu, erkeğin hasıdır. Boğa gibidir. Bir tanedir. Çok verimli bir tarladır. Sen bunu bilmiyorsun. Ben boğa var ya, bir sihirli sözcük var, sihirli. Şş, ya sen duyuyor musun beni?
Bak ne diyor bak.
Ya bak bak ben diyorum bak. Ee, bir tane sihirli sözcük var. Onu söylediğim zaman burayı toz basar.
Ben sanki bilmiyor musun? Ne diyeceğini he? Ben sanki...
Biliyor musun? Ne söyleyeyim mi?
Neyse. Şimdi söyleme şimdi.
Sonra söyleyeceğiz ama. Sonra söyleyeceğiz.
Şimdi söyleme neyse sonra konuşuruz.
Tamam neyse. Şimdi
Ama tamam neyse ya çok sıkıntı olmasın sonra.
arada marada kalırsınız maazallah. Manav amca, dokuzuncuda daha bu kendini yetersiz hissederse depresyona girer de bu işlerden vazgeçer diye çok korkuyorum.
Yok ya. Deli manyağa bak. Bak bak bak. Bak o ağzın öyle marul görmüş muhabbet kuşu gibi yapmıyor mu böyle? Yapmıyor mu? Ya ben buna dayanamayacağım, azıcık seveceğim. Gelin, gelin azıcık çocuğum, çocuğuma da sarılacağım. Azıcık oğlumu da sarılacağım. Ay! Ay!
Ya bebek ne oldu? Döndü mü? Ne yaptı içeride ya? Kadın ağzından doğuracak. Yavaş ya.
Ay Manav amca ne olur evimin direğini burada Mağdur etme.
Çok ürkütücü bir sevginiz var. Çok sevgili bir ailesiniz, evet. Peki ya siz, sizde yok mu sevgi? Sizden de bekliyoruz böyle performanslar. Nahanda buyurun.
Yok ben, biz ya tiskiniyoruz birbirimizden net.
Yok. Yok yok. Ya biz görücü usulü evlendik.
Bakamıyorum.
Ya benim görücüm de hayvan terbiyecisiydi. Yani gitmiş buna bir bakmış herhalde. Aa demiş, sevmiş bunun aylığını. Ay o, ben de bir şey diyemedim ya. Şunun bir tipine bakar mısınız la? Şun sirk maymunu.
Ya sen sanki çok güzelsin ya. Kalorifer böcüğü.
Sen ne yaptın? Bahar geldi diye mi uyandın canım ha? Ne yaptı? Uykundan uyandırdılar mı seni?
Ya seni tanıdığım güne bin kere nalet gitsin. Ya evlilik ne kadar pis bir şeymiş ya.
Arkadaşım o zaman abu ne ya?
Ha ya bir gün gene böyle <laughs> kavgamız acık hararetlendi oradan.
Öyle şey olur mu ya?
Oluyor, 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 oluyor.
Oluyor, oluyor, oluyor.
Ya arkadaş, abunun barınağına çöp batsa vallahi benim etime odun girmiş gibi oluyor ya. Ya ben dayanamıyorum buna, mümkün olsa abunu ben doğuracağım ya. Sığmıyor ama yapacak bir şey yok. Ben buna kıyamıyorum, o dokuz ay var ya, dokuz yıl gibi geldi. Lan çenem düşecek artık yani, o kadar ya.
Ya salak ya!
Manavcı Bey, ya şu ailenin kaderi sizin ellerinizde. Vallahi şu halime hiç aldırmam. O kokonatı bize vermezseniz ben bu adamı boşarım. Yapar.
Bir şey oluyor, bir dakika.
Ay Bilal valla çok özür dilerim ama canım çok fena kokonat çekiyor.
Vay Mehtap! Ulan elimden gelse ağzımla dişimle yapacağım ama bir tane kalmış ya. Sen kimsin ya?
Abi ben torbacıyım. Böyle geceleri aşeren ihtiyaç sahiplerine torba torba meyve sağlıyorum.
Korsan bu! Korsan! Sakın bundan alışveriş yapmayın. Benim bir arkadaşım bundan kavun almıştı, içinden mandalin çıktı. Çin malı bunlar. İki günde elinizde kalır maazallah.
Kes lan sen, konuşma. Abla, bende bir kokonat yok ama kesinlikle tam aynısı var. Kokonat, onu vereyim aynı ya.
Ya yok Bilal, benim canım hiç korsan morsan istemiyor. Hem ben korsana karşıyım.
Sevdiğim istemiyor kalsın. Bilinçli yarım benim.
Tamam tamam biz alalım ya. Sen sakin. Kokonat kokonat aynı diyorsan alalım gitsin değil mi ya?
Vallahi ben satıcıyım, kullanıcı değilim abi. O yüzden ama malları kaliteli diyorlar yani.
Heh.
Kaliteli mi? Ya sence ben kalite düşkün olsam buna evlenir miydim? Kalsın, ben istemiyorum kalsın aman sakatlık çıkar istemez sağ ol.
Polis çağırırım, git buradan.
Polis mi dedin? Lanet olsun aynasızlar. Hadi ben kaçtım.
Bu neymiş ya?
Ya salak! Sen ne güzel dedin öyle sevdiğim istemiyor diye.
Hoşuna mı gitti?
Allah Allah, bir de soru soruyor. Hoşuna mı gitti?
Ulan bir şey sorduk, hoşuna mı gitti?
Ne?
Zalımın kızı değil, hoşuna mı gitti?
He, hoşuma gitti he.
He.
He. Ya Bilal var ya bazen sana o kadar yükseliyorum ki böyle ağzını gözünü sevesim geliyor ya.
Vay, kaç bence kaç. Bence kaç, bence kaç. Artık gel bana.
Ana!
Ya. Ya gitti adam.
Yapma!
Ya.
Aa! Alacak! Aa! Çık aradan! Vallahi gözüm karardı.
Ya genç adam gitti gelecek. Ay.
Kazık seveyim lan sana.
Kardeşim yavaş ya.
Ya yeter artık, senin o kokunutu kime vereceksin ver. Yanıyorum, yanıyorum ya.
Vallahi demin çok pis arada kaldım. Sizin sevginizden de pek bir etkilendim çünkü çok pis bekarım. Arada kalınca da içime böyle bir annelik içgüdüsü geldi. Aha, vallahi ben de aşeriyorum ya. Hem de kokonatı aşeriyorum. Kimseye vermeyeceğim.
Ne alakası var ya?
Bu kokonatı ben yiyeceğim.
Olur mu ya?
Kardeş saçmalama.
Ulan hamile lan karınlar.
Lan Allah hayda ya.
Ya İbrahim, İbrahim böyle saçma şey olmaz.
Ulan çekilecek derdim varmış arkadaş. Tamam mı? Hazırım. Hadi saydır bekliyorum. Saydır hadi dal beni bak. Başla dır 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 konuş hadi tamam sabah.
İbrahim!
Ha.
Ya ben galiba bir dakika kokonata aşermemişim. Seni sinir etmeye aşermişim. Sen biraz sinir oldun ya bana bana yetti. Ben şu an iyiyim. Vallahi geçti. Tamam hadi gidebilirim vallahi.
Ulan inşallah evladım akıl sağlığını senden almaz da gider Japon balığından alır lan.
La çok konuşma lan, yürü gidelim.
Düşene hemen.
Hadi lan yürü gidelim.
Ya sen yürü git.
Anan ne yapıyor anan iyi mi anan?
Anabacı yapma lan. Niye anabacı yapma?
Anan nasıl anan nasıl?
Ya ben karıma bir kokunut alamayacak mıyım ya? Herkesin karısının kokunutu var, benim karımın kokunutu niye yok ya?
Ya Bilal kendini üzme valla o kadar kokonat dedik ki zaten yemiş kadar oldum ben ya. Yok canım şimdi kokonat istemiyor da. Başka bir şey aşeriyor.
Ne? Ulan gecenin bu saatinde yine bulamazsam hüzünlü vay! Ne yaparım o zaman ben, ne açarım söyle hele bana.
Ya! Sevgilim ben salak!
Sen ne diyorsun lan? O pamuk ağzını cımdırdığımının kızı.
He vallahi Bilal ya, ne olacak yani yanımda sen olduktan sonra bana her yer kokonat tarlası.
Bak şimdi.
Varsın paramız da olmasın, evimiz de olmasın, hiç de bir şeyimiz olmasın Bilal. En kötü dayarız kamyonu ormana, orada yaşar gideriz, ne var?
Ne dedin sen? Sen az önce bir şey dedin kız, ne dedin? Ne kamyonu?
Ne kamyon olacak? Damperli kamyon.
Allah Allah! Bak kızım ne diyorsun, emin misin?
Damperli kamyon.
Allah yapma Mehtap!
Damperli kamyon, damperli kamyon.
Abi! Gel lan hadi.